Elazığ'da Körpe Köyü'nde bulunan KARAÇALI HÖYÜĞÜ ile Salkaya Köyü'nde MAĞARADAMI HÖYÜĞÜ sit alanı ilan edildi.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre merkeze bağlı Körpe Köyü Karaçalı mevkiinde bulunan Karaçalı Höyüğü ile merkeze bağlı Salkaya Köyü Yukarıdere mevkiinde bulunan Mağaradamı Höyüğü, korunması gerekli taşınmaz kültür varlıkları özelliği gösterdiğinden sit alanı ilan edildi. Gazetede yayımlanan karara göre Elazığ ili Merkez İlçesi Körpe Köyü Karaçalı mevkiinde bulunan, mülkiyeti kamu ortam alanına ait mera vasıflı 118 ada 177 parselde tespit edilen Karaçalı Höyüğü ile Elazığ ili Merkez İlçesi Hersenk Salkaya Köyü sınırlarında bulunan özel mülkiyete ait 372 ada 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74 nolu parsellerinde yer alan Mağara Adamı Höyüğü 2863 sayılı kanunun 6. maddesiyle korunması gerekli taşınmaz kültür varlıklarının ve sitlerin tespit ve tescili hakkında yönetmeliğin 4. maddesinde belirtilen korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı niteliklerini gösterdiğinden anılan kanunun tespit ve tescil başlıklı 7. maddesi kapsamında sınırları ekli koordinatlı krokide belirtildiği şekliyle 1. derece arkeolojik sit olarak tesciline hazırlanan tescil fişinin uygun olduğuna karar verildi denildi.